Biz rahmetli Oğuzhan abiyle hatırlarsanız bir ziyaret yapmış idik. Orada demişti ya dedi bu dedi Siyonizm falan diyoruz da dedi tasarrufa yetkili zatlar var dedi. Bunlar dedi bunlar yıkması dedi bir anlık iştir dedi. Hani biz dünya sebepler aleminde yine bu işle uğraşıyoruz, hani çalışıyoruz. Ama bu tasarrufa yetkili zatlar istese bu iş çoktan hallolur. E tabi Rabbimiz onlara da belli bir vakte kadar müsaade etmiyor. Çünkü kaderin bir işleyişi vardır. Kim olursa olsun onun dışına çıkamaz. Tabi bunlar dediğimiz gibi derin meseleler. Bu tarafında değiliz. Ama hani bunlar kendilerini çok büyük gördükleri için bunu ifade ediyorum. Bu Siyonistler işte dünyaya hakimiz falan filan. Ya neye hakimiz? İki saat dursan tuvalete gidemezsen şurada sıkıntı yaşıyorsun. Yani kendi bedenine hakim değilsin ki sen dünyaya nasıl hakim olabileceksin? Kendisini kandırmaktan başka bir şey değil. Neyse biz bunu demiyoruz. Yani bizim dediğimiz şu. Şeytan her devir birilerinde kullandı. Şimdi de bunları kullanıyor. Bizim meselemiz de zaten şeytanın saltanatını yıkmak. Bakın burayı iyi anlayın. Şeytanın saltanatını yıkmak. Şeytan kendi kendine şu yemini etti. Dedi ki ben insanoğlunu cehenneme dolduracağım. Bunlar cehenneme gitmeleri için her şeyi yapacağım dedi. Bu sebeple insanların puta tapmalarını, büyük günah işlemelerini, başka dinlere inanmalarını, şeytan bu vermiş olduğu akılla, bu yönlendirmeyle bu insanoğlunu yoldan çıkarıyor. Biz ne yapacağız? Biz şeytanın bu vesveselerini şeytandan geldiğini anlatacağız. Düşmanımızın asli olarak şeytan olduğunu, şeytanın sözüne uymayıp Allah'ımızın buyruklarına uymamız gerektiğini insanlığa anlatacağız. Diyeceğiz ki bak sen şeytanın sözlerine uyarsan Allah korusun cehenneme gidersin. Şeytan da zaten seni düşman bellediği için senin cehenneme gitmeni istiyor. Ama Rabbimizin buyruklarını yaparsan Rabbimiz seni cennetle mükafatlandıracağını bildiriyor. Şeytanın dediğini değil, Allah'ın dediğini yapalım. Hepsi bu. Ama insanlar şeytanın dediğini yapmakta ısrar ediyor. Tabii bu da inşallah az bir zaman sonra bu saltanatta yıkılacak. Anlata anlata inşallah insanlara bu hakikatleri ulaştıracağız değerli arkadaşlar.